Teşekkür ediyorum.
Güzel
Teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkan, Sayın Milletvekilleri, Sayın Hazirun, E Y T meselesi henüz bitmedi. Kökten çözülmedi. Emeklilikte yaşa takılanlar mağduriyeti sekiz Eylül doksan dokuz tarihinde çıkarılan ve geriye aleyhimize işletilen dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasa ile başlamıştır. Emekli olmanın iki şartı olan hizmet yılı ve prim gününe ilaveten üçüncü şart olan yaş haddi eklenerek iki ila on yedi yıl arasında mağdur, mağdur edildik. Yasalar yürürlüğe girdiği tarihten itibaren geçerlidir ilkesi ihlal edilmiş, dünyada eşi benzeri görülmemiş bir mağduriyete imza atılmıştır. sekiz Eylül doksan dokuz öncesi emeklilik şartları.
Nasıl düzeltelim? Ha, biraz daha indirecekmişsiniz.
Heh, teşekkür ediyorum.
Tamam. Uyardıkları için yaptım. Ha.
sekiz Eylül doksan dokuz öncesi emeklilik şartları: kadınlar yirmi yıl, erkekler yirmi beş yıl, beş bin prim. Kısmi emeklilik dört A S S K kadınlar elli yaş, erkekler elli beş yaş, üç bin altı yüz prim. Bağkur ve emekli sandığı kadınlar elli yaş, erkekler elli beş yaş, beş bin dört yüz prim ile emekli oluyordu. dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunla yaş haddi kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmış yaşına çekilmişti. Kısmi emeklilikte yaş haddi kaldırılmadı. üç üç iki bin yirmi üç tarihinde çıkarılan yasa ile kısmi emeklilik ve beş bin prim haklarımız masada bırakıldı. E Y T meselesi sayın iktidar sahiplerinin söylediği gibi kökten çözülmedi. Dönemin Sayın Bakanı Vedat Bilgin on iki Kasım iki bin yirmi iki tarihinde yaptığı açıklama ile düzenlemenin çerçevesini çizmiş, prime takılanlar diye bir şey olmayacak. sekiz Eylül doksan dokuz öncesi prim günü şartı olan beş bin primi değiştirmiyoruz. Bu kötü senaryoları aklınızdan silin. Hizmet yılı olarak da kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yıl hizmet süresini kapsıyor dedi. Sayın Çalışma Bakanı'nın yaptığı açıklamalar üzere mağdur arkadaşlarımız emekli olacakları inancıyla yakınlarına çektirdiği banka kredileri ile Sosyal Güvenlik Kurumu'na giderek doğum veya askerlik borçlanması ile eksik primlerini tamamladılar. Açıklanan yasa ile sadece yaş şartının kaldırılması ve doksan dokuz öncesi hakların tamamının iade edilmemesi sebebiyle emekli olamadıkları için çekilen banka kredileri borcu sebebiyle şu an icralık konuma getirilmiş durumdalar.
Devletin Sayın Bakanına inandık, güvendik, zor durumda kaldık. Devletimizin icra makamı Sayın Bakanına inanarak çekilen krediler ve yapılan borçlanmalar sebebiyle üzerine yeni bir enkaz yıkılan mağdurlar yaratılmıştır. Bizler devletin bakanına inanmayacağız da, güvenmeyeceğiz de, kime inanıp güveneceğiz? Ekonominin omurgası işçi ve emekçileri olarak mağduriyet üzerine mağduriyet ekleyen değil, vatandaşın sorununu çözecek, sosyal güvenceyi ve adaleti tesis eden yasaların hayata geçirilmesini, hak olanın sahibine kayıtsız şartsız teslimini ve bir an evvel masada bırakılan beş bin prim ve kısmi emeklilik haklarımızın acilen yasalaştırılmasını talep ediyoruz. Hiçbir... Tas tamam çıksın bu yasa. Hiçbir mesele yarım kalmaz. Masada bırakılan iki hak teslim edilirse dosyayı kapatacağız. Asla geri, geri adım atmayacağız. Haklarımızı alana kadar da mücadelemize devam edeceğiz. Bu arada üç Mart iki bin yirmi üç tarihinde emeklilik dilekçesini veren ve halen daha emekli olamayan, maaşı bağlanmayan yaklaşık iki yüz bin arkadaşımız da zor durumda. Ayrıca emekliliği herhangi bir sebeple iptal edilenler, aylardır maaşlarının bağlanmasını beklerken haber verilmeyip masada bırakılan evraklar sebebiyle ayrıca bir mağduriyet yaşamaktadırlar. Emeklinin durumu, Sayın Başkanım biraz önce de bahsettiğiniz üzere, emekli yüz yılın sefaletini yaşıyor. Yeni Türkiye yüzyılı tablosunda emekli açlıkla sınanıyor. Kuru ekmeğe muhtaç durumda bırakılan emekli ayakta ve hayatta kalmanın mücadelesini veriliyor, veriyor. Emekliler son yirmi yılda alım gücünde önemli kayıplar yaşadı. Emeklilik yaşı ve prim gün sayısı arttı. Emekli olmak zorlaşırken yeni eşitsizlikler ve adaletsizlikler yaratıldı. Özellikle iki bin sekiz yılında kabul edilen beş bin beş yüz on sayılı Sigortalar Kanunu ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu ile emeklilik koşulları zorlaştırıldı ve emekli aylıkları sistematik bir biçimde düşürüldü. Açlık sınırının altında emekli maaşı olmaz olmaz. Açlık sınırının altında yaşıyoruz.
Emekli aylığı güncelleme katsayısı aylık bağlanma oranları düşürülürken emekli aylıklarında alt sınır yani taban aylık uygulaması kaldırıldı. Aylık artışları resmi enflasyon oranıyla sınırlandırıldı. Emeklilere büyümeden pay yüzde yüzden yüzde otuza düşürüldü. Bundan yirmi yıl önce en düşük emekli aylığı asgari ücretin yüzde kırk üzerindeyken bugün en düşük emekli aylığı asgari ücretin yüzde otuz dört altında kalmıştır. Milyonlarca emekli asgari ücretin altında bir gelirle yaşamaya mahkum edilmiştir. En düşük emekli maaşlarının tamamlanan kısmının Hazine Bakanlığı'ndan yardım olarak değil, S G K'dan kök maaş olarak verilmesi, en düşük emekli maaşının asgari ücretin altında olmamasını, ancak asgari ücretin de gelinen süreçte en düşük memur maaşından az olmamasını, resmi enflasyon e, halkın e, yaşadığı enflasyonu yansıtmadığı için özellikle mutfak ve gıda enflasyonunda rakamların kontrol altına alınmasını talep ediyoruz. Emeklilerin intibak sorunu acilen çözülmelidir. Sadece enflasyon farkı emekliye çare olmaz. Emeklinin refahtan, refahtan pay da verilmelidir. Aylık bağlanma oranları yeniden yüzde yetmişe çıkarılmalıdır. Emeklinin ek ödeme oranları yükseltilmelidir. Bayram ikramiyeleri TÜFE'ye endekslenmelidir. Emekliye sağlıkta katkı payı muafiyeti getirilmelidir. Emeklinin kredi borçlarına kolaylık sağlanmalıdır. Emekliye kira desteği getirilmelidir. Emeklinin faturalarından vergi alınmamalıdır. Emeklilere konut alım desteği sağlanmalı. TOKİ projelerinde emeklilere ayrılan yüzde yirmi kontenjan yüzde elliye yükseltilmelidir. Hiçbir mağduriyet seçim yatırımı olmasın. Biz kimsenin seçim öncesi ağzına bir parmak bal çalacağı, sonrasında unutacağı insanlar değiliz. Yanlış yönetilen faturası, yanlış yönetimlerin faturası artık vatandaşa ödetilmesin. Devletin itibarı vatandaşın refahıyla ölçülür, ölçülür. Vatandaşın refah düzeyi düşük olduğu sürece devletin itibarı vatandaşın düzeyini maalesef yansıtmayacaktır. Açlığa karşı sabır telkin edilemez. Yılların emekçisi, bugünün emeklisi hak ettiği değerin verilmesini, gereken hassasiyetin gösterilmesini, verdiği hizmet ve sarf ettiği emekli, emekle topluma görevlerini tamamlayan emeklinin ömrünün ikinci baharında muhtaç bırakılmadan huzur içinde ve en insani ihtiyaç, ihtiyaçlarını karşılayarak refah düzeyinde yaşamasını istiyoruz. Yani açlık ve sefalet içinde değil, insan onuruna yaraşır bir hayat istiyoruz.
E Y T ve Emekliler Federasyonu olarak on altı milyon emeklinin sesi olmaya ve haklarını aramaya devam edeceğiz. Staj ve çıraklık hizmeti başlangıcının sigortalılık başlangıç süresi olarak sayılmasını, Bağkur prim eşitleme ve tescil mağduriyetinin giderilmesini talep ediyoruz. sekiz Eylül doksan dokuz sonrası iki bin ve iki bin sekiz yıllarında yapılan emeklilik reformları ile elli sekiz altmış ve altmış beş yaş emeklilik sistemi ülkemiz şartlarına uygun olmadığından kökten bir reform ile yeniden düzenlenmesini, doğum borçlanmasında sigorta giriş tarihinden sonra doğan en fazla üç çocuk için yapılan doğum borçlanmasında sigorta giriş tarihi başlangıç sayılmamalı, sigorta giriş öncesi çocuk sahibi olan kadınların da kapsamasını talep ediyoruz. Biz haklı olduğumuz davadan asla geri, geri adım atmadık, vazgeçmedik. Şimdi yine diyoruz ki vazgeçme E Y T'li, vazgeçme emekçi, vazgeçme emekli. Çünkü zafer vazgeçmeyenlerindir. Bu fırsatı da E Y T ve Emekliler Ailesi olarak bizleri tanıdığınız için sizlere de çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hanımefendiye.